Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konuda konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, benim bu telefonum anneanneme gönderecekler. Ama annemin eski telefonu da gönderecek olabilirler. Ya ben bu telefonu anneanneme göndereceğim ya da annemin telefonu anneanneme gidecek. Böyle olduğu için yani anneannem, ay annemin telefonu Samsung, benim tel ay annemin <laughs> annemin telefonu Apple, benim telefonum Samsung. Birazcık annemin telefonunu kullanacağım. Ondan sonra seçeceğim. Arkadaşlar, eğer anneminkini seçersem ve taşıma uygulaması yüklemişler yani. Belki kanalım diğer telefona gitmeyebilir. Eğer gitmezse ben yeni kanal olarak Berel bir iki üç dört kanal açacağım. Zaten bir videomda da söylemiştim telefonumu alabilirler falan diye anlatmıştım. Yani e, bunu da atıyorum yani ne olur ne olmaz. İçim rahat olsun diye. Her neyse arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.